Gel, gel. Nerede oturdun? Gel. Hadi gel bak nerelere götüreceğim seni. Yavaş dur. Gel bakalım. Ay Meryem arkadan geldi. <laughs> Çıkıyoruz.
Ay başıma çıkıyorum.
Evet. Ha, gördüm.
Arkadaşlar.
Ceketini çıkar istersen.
Tamam. Bakın arkadaşlar benim yüzüme.
Çok güzel yüzüğün varmış.
Hadi gidiyoruz. Ay çok güzel.
Ay çok güzelmiş burası. Ay pek güzelmiş. Aa. Hadi gel. Gel bakalım. Meryem gel bak, gel bak sandalyeye bak Meryem gel. Gel bak otur orada. Gel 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 burada gel. Gel bak sallan orada gel. Gel geç otur. Otur sallan. Otur. Sallan bakayım.
Yaslan geriye.
Yaslan arkaya. Evet salla kendini. Oo. Ne güzelmiş değil mi? Güzel mi? Hadi gel. Başka şeylere de gidelim mi? Yavaş. Onlarla da mı oynayacağım? Çok güzel. Çok güzel değil mi Meryem? Meryem bak burada ne var? Bak burada neler var. Güzel mi o? Başka yerlere de gidelim mi? Meryem oyun oynuyor. Hepsini yaptı. Şimdi gideceğiz. Evet, alkış Meryem'e. Hadi gel. Gel gel, daha değişik şeyler de var. Gel. <laughs> Aa, Meryem'e bakar mısın? <laughs> Gel bakayım gel.
Baba,
Nasıl oldu?
ne? Bakayım. Ne?
Hadi gel. Çok güzel şeyler var. Gel daha.
Ne?
Çok güzel değişik şeyler göreceksin. Gel. Hadi gidiyoruz. Gel bu tarafa da gidelim. Gel. <laughs> Gel bak. Gel bak buraya gel. Gel gel Meryem bak gel.
Hoş. Bak, bu değişik açılıyor.
Hadi gel bakalım. Meryem. Hadi gel. Bak şuraya gel. Gir bak. Ay Noel ağacı varmış burada. Aa Meryem çadır da var.
Bakalım üstü nasıl açılıyormuş.
Bak çadır da var Meryem. Gir içine. Ne var orada?
Gerçekten çok güzelmiş.
Çok güzel.
Peki.
Aa.
Hadi.
<laughs> Hadi gel başka yerlere gidelim.
Bu taraftan Meryem.
Ay çok güzel. Hadi gel bakalım. Gel, daha değişik yerler de var. Gel. Biz gidiyoruz. Hadi bakalım. Hı hı. Hadi gel gel bak o tarafa gidelim gel. Ay Meryem gelsene bak şuraya. Gir bak şurada da varmış Noel ağacı. Ay ne kadar güzel. Çok güzel. Nereye gidiyorsun? Uyuyor Meryem. Hadi ben gidiyorum.
Arkadaşlar.
Nerelere geldik biz? <laughs> Labirent gibi gel.
Arkadaşlar.
Kaptın balonu değil mi? Teşekkür etmedin ama. Gel bu tarafa girelim mi? Hadi koş. <laughs> Evet çok güzel. Kaptı balonu Meryem.
Evet.
<laughs> Ay Meryem yataklara bak ne güzel. Aa Meryem şuna bakar mısın? Gel gel şuna. Hayır hayır şuna şuna. Meryem şuna bak. Gelsene. O çadırlı baksana. <laughs> Görüyor musun? Bak. Nerede bu kız? Aa, seni pencereden görüyorum. Neredesin? Aa, bak seni buradan görüyorum ben. <laughs> Ay Meryem şuna bak, pembe var üstünde. Ay çok güzelmiş. Sana bir tane alalım tamam mı? Güzel mi? Tamam ona basma tamam mı? Kirlenmesin.
Buna.
<laughs> Hepsinde yatacaksın mı? Ama ayakkabıların var Meryem.
Meryem ayakkabıyla basılmaz babacığım.
Meryem hayır, kızarlar. Bize kızarlar. Gel. Gel gel gel, ayakkabılarını değdirme gel. Hadi gel. Meryem ayağında ayakkabı var ama. Gel.
Genel olarak üst katta kadar mı?
Aa, bak neler varmış burada. Ne yapıyorsun? Hadi koy onu. Al onu. Gel. Evet, Noel Baba. <laughs>